C G T N Türk dijital mecraları ve C G T N Türk Radyo için gerçekleştirdiğimiz özel röportaja hoş geldiniz. Konuğumuz Doktor Çağatay Balcı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Hocam hızlıca girelim. Ee, dün Lübnan'da, Beyrut'ta, aslında Beyrut merkezli birkaç şehirde e, patlamalara şahit olduk. Çağrı cihazlarının olduğu açıklandı. Lübnan Sağlık Bakanlığı açıkladı. E, saldırı, bir siber saldırı olduğunu ve saldırıdan da İsrail'i sorumlu tutan bir açıklama yaptı. Görüntülerde de biz de şahit olduğumuz görüntüler e, hedef kişilerin çağrı cihazlarının bomba gibi patlaması. Çağrı cihazı nasıl bombaya dönüşür? Bununla başlayalım.
Ee, öncelikle burada birkaç iddia e, mevcut. Onu isterseniz belirterek başlayalım. Ee, İlk bu haberler e, gündeme düşmeye başladığında e, önce cep telefonları dendi. E, Akabinde kısa bir süre sonra çağrı cihazları dendi yalnızca. Burada ciddi bir muğlaklık oluştu. Hemen ardından bu patlamaların, çağrı cihazı ya da cep telefonu fark etmeksizin bu patlamaların yalnızca Hizbullah mensupları veya Hizbullah milislerine ait cihazlarda gerçekleştiği söylendi. Fakat bunun ardından sivil kayıplar ve sivil halktan yaralananlar da olduğu görüldü. Yani e, ilk etapta çok ciddi bir muğlaklık e, söz konusu. Bunu belirterek başlayalım. E, fakat burada e, görünen o ki bir siber saldırı veya bir elektronik harp veya bunun e, ikisinin sentezi bir hibrit e, saldırıdan bahsedebiliriz. Çünkü burada bir e, elektronik istihbarat e, başarısı da tırnak içinde İsrail açısından söz konusu. E, çünkü bu kadar cihazın sekiz farklı noktada, Lübnan'ın sekiz farklı noktasında bu kadar farklı e, cihazın kontrol edilebilmesi, takip edilebilmesi, e, önceden e, bu cihazlara sahip kişilerin tespit edilebilmesi, e, bunlar ciddi bir istihbarat gereksinimi ortaya çıkarıyor.
Cihazlara müdahale de söz konusu sanırım ki yani normalde bir batarya o şekilde patlamaz gibi düşünülüyor.
Evet. Kesinlikle.
Siz yani iki bin sekiz yüz etkilenen kişi var. Biri çocuk, on kişi hayatını kaybetti. Yani siviller de burada zarar gördü dediğiniz gibi. Ee, bazı kaynaklar beş bin cihazda patlama oldu.
Evet, evet.
O sırada iki bin sekiz yüzün üzerindeydi diye onlar yaralandı diye e, bazı kaynaklar, bölge kaynakları bunu aktarıyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu cihazlara nasıl müdahale olabilir?
Hı hı.
Ee, daha önce böyle bir örnekleri var mı? Yani bu hibrit e, savaş tekniğinin daha önce benzerini gördük mü? Ya da bundan sonra neyi göreceğiz?
Şöyle, e, şöyle siber savaş e, bağlamında gerçekleştirilen operasyonlara baktığımızda yakın geçmişte farklı coğrafyalarda bunların çoğunda belli elektronik sistemlerin sabote edilmesi, etkisiz hale getirilmesi, işlevsiz kılınması gibi sonuçlar ortaya çıkıyor. Örnek verelim, bir uydu sistemi olabilir bu, bir hava savunma sisteminin devre dışı bırakılması gibi daha çok sabotaja yönelik sonuçlar doğuruyor siber saldırılar. Ama burada çok farklı bir e, klasik bir e, bombalı saldırı gibi adeta tırnak içinde bir sonuçla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu bir istisna ve e, belki de bir ilk diyebiliriz bu anlamda. Yani benzeri yakın tarihte yok. E, yani bir çağrı cihazının veya bir elektronik cihazın, te- cep telefonunun örneğin e, bir fiziki e, hasara meydan verecek e, bir araca dönüştürülmesini ilk defa gördük. Şimdi burada tabii şöyle bir iddia da var. E, bu çağrı cihazları Hizbullah mensuplarının veya Hizbullah örgütünün eline geçmeden önce bunların İsrail tarafından e, bir şekilde ele geçirildiği, bunların içine patlayıcılar yerleştirildiği ve e, bunun ardından e, Hizbullah örgütüne ulaştırıldığı şeklinde de bir iddia var. Bu şayet doğruysa başlı başına Hizbullah örgütünün istihbari açıdan ne kadar zafiyet içinde olduğuna işaret ediyor. Şayet doğruysa. Çünkü e, düşünün, bir örgüte, silahlı bir yapıya e, örgüt içi iletişimi, haberleşmeyi sağlayacak bir mekanizma e, temin ediliyor, tedarik ediliyor. Bunu o örgütün baş düşmanı e, ele geçiriyor bu süreçte. Ele geçirmekle kalmıyor. Yalnızca İsrail'in bunu ele geçirmesi bile bir istihbarat fiyaskosu olarak değerlendirilebilir ama daha da ötesi var burada. Hem ele geçiriyor, hem içine patlayıcılar yerleştiriyor. Ee, onun ardından da silaha dönüştürüp Hizbullah'a teslim ediyor. Şimdi burada içeriden yine tekrar şerh koyarak söylüyorum. Şayet bu doğruysa Hizbullah içinde çok ciddi bir güvenlik açığı olduğunun, ciddi bir sızmanın olduğunun istihbari açıdan bir göstergesi. Bunun doğru olma olasılığı şurada artıyor. Siz de az önce bahsettiğiniz gibi sıradan bir çağrı cihazı veya bir cep telefonunun bu şekilde etkilenip bu denli bir hasara yol açabilmesi çok mümkün değil.
Yani normal batarya bu zayiatı vermez. Mutlaka bir
Evet, yani çünkü gelen görüntülere baktığımızda çok büyük bir hasar meydana geliyor. Yani o patlamanın gerçekleştiği mekanda çok ciddi bir fiziksel hasar, yaralanan ve hayatını kaybeden insanların olması, yani sıradan bir elektronik cihazın patlamasıyla e, sağlanabilecek bir hasar değil. Onun yol açabileceği düzeyde bir hasar değil.
Neler buna sebep olur hocam? Nasıl bir müdahale böyle bir patlamaya sebep olur?
Ee, yine iddia odur ki e, İsrail tarafından bir şekilde bu e, araçların ele geçirilmesinden sonra e, bu araçların, bu elektronik araçların içine belirli bir miktarda patlayıcı madde e, eklemlenmiş bir şekilde ve e, burada oluşturan sistemle de önce e, çağrı cihazlarına veya cep telefonlarına bir e, kısa mesaj e, gönderiliyor ve e, cihazın sahibi olan kişi e, gelen mesajı kontrol etmek istediğinde de patlama gerçekleştiriliyor. Yani burada gerçekten ciddi e, ve iyi kurgulanmış, iyi planlanmış da bir e, süreçten bahsediyoruz aslında. Tabii e, İsrail burada e, aslında kaybettiği o psikolojik üstünlüğü, yedi Ekim'den beri kaybettiği o psikolojik üstünlüğü, o e, yitirdiği e, yenilmezlik algısını, mitini yeniden e, inşa etmeye de başladı bu olayla birlikte. Aslında sadece Hizbullah'a veya Lübnan'a değil, bütün dünyaya bir mesaj vermiş oldu İsrail. Kendi karşıtlarına, herkese, başta İran olmak üzere veya Filistin davasında en fazla ön plana çıkan ülke olarak Türkiye'ye ve diğer Arap ülkelerine aslında onlara da bir mesaj vermiş oldu. iki bin yirmi bir yılında İsrail bir Scorpios adında siber savaş ve elektronik savaş program ve sistemi uygulamaya koydu. Bu sistemi iki bin yirmi bir yılından itibaren daha fazla geliştirdiler, ivme kazandırdılar. Zaten İsrail geçmişten beri elektronik harp kapasitesini geliştirmeye yönelen bir aktördü, bir ülkeydi. Fakat iki bin yirmi bir yılında bu elektronik savaş bağlamında gerçekleştirilen atılım belki bugün karşı karşıya kaldığımız bu olayın da arka planını ortaya koyması açısından önemli diye düşünüyorum.
Peki hocam sahada neyin habercisi olur bu? Yani şimdi e, örneğin savaş kuralları vardır, harp kuralları vardır. Geçmişten günümüze. Bu bir terör eylemi.
Evet.
Sonuçta sadece askeri unsurları değil, siviller de hayatını, on yaşında bir çocuk kaybetti hayatını.
Evet, çünkü burada cephe hattında gerçekleşen bir saldırıdan bahsetmiyoruz.
Evet. Meskun mahalde insanlar hayatta markette alışveriş yaparken birdenbire cihaz patlıyor.
Bahsettiğiniz gibi. Evet, evet.
Kasiyerin gözüne geliyor.
Hı hı.
Yani siviller de e, burada hayatını kaybedenlerin içinde var.
Evet. Bunu şöyle tasvir edebiliriz yani e, herhangi bir süpermarkete ya da bir herhangi bir e, sivil vatandaşın evine, bir e, otobüs durağına, bir otobüse bomba koyup önceden onu infilak ettirmekten farkı olmayan bir eylem.
Peki yaptırımı olur mu İsrail için hocam?
Bahsettiğiniz gibi. Maalesef, maalesef olmayacak. Yani ne yazık ki bugüne kadar yedi Ekim'den itibaren e, karşı karşıya kaldığımız manzaralar, Gazze'de gördüklerimiz, Filistin'de gördüklerimiz, e, bunun kat kat belki fazlası.
E, fakat bunların ne yazık ki yaptırımı e, olmuyor, olamıyor bir şekilde uluslararası sistemden e, kaynaklı olarak. E, dolayısıyla bunun da ciddi bir İsrail'e maliyetinin olacağını düşünmüyorum. Şöyle olabilir, Hizbullah'tan gelen açıklamalar e, vardı. E, Hizbullah bunu sert bir şekilde karşılık vererek e, göğüsleyeceğini e, ifade etti. Fakat e, burada Hizbullah'ın İsrail'e verebileceği yanıt da sınırlı aslında. Yani bugüne kadar gördüğümüz patern e, Hizbullah'ın belli işte roketlerle, füzelerle e, İsrail'e saldırması. Fakat bunların da etki kapasitesinin düşük olduğunu gördük. Çünkü İsrail'in elinde bulundurduğu hava savunma sistemleri bunları bertaraf etmeye e, çok müsait, imkan veren sistemler. Dolayısıyla ciddi bir yaptırımla karşı karşıya kalabileceğini sanmıyorum. Şu şekilde belki olabilir. Ee, Hizbullah da İsrail tarafına sivilleri, e, sivillere zarar vermeyi e, de göze alan e, veya sivillere zarar görmesini umursamayan bir şekilde karşılık verirse o zaman e, gerçekten ciddi bir yaptırımla karşı karşıya kalır diye düşünüyorum. Ama Hizbullah bunu e, dikkate e, alır mı, almaz mı, göz önünde bulundurur mu? E, çünkü Hizbullah'ın sivillere zarar veren, İsrail halkına e, zarar veren bir e, eyleme girişmesi hem bölgesel hem uluslararası anlamda ciddi bir izolasyona daha fazla maruz kalacağını gösterir bize, buna işaret eder. Dolayısıyla Hizbullah'ın aslında burada e, karşı tedbir veya yaptırım geliştirebilme e, kapasitesi, imkanı maalesef sınırlı. Bir de şunu da eklemek lazım. E, Hizbullah bence bu sürecin ardından e, İsrail'e yönelik bir e, karşılık geliştirmekten ziyade kendi içindeki güvenlik açığını, istihbarat zafiyetine daha fazla odaklanacaktır ve odaklanması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani böylesi bir eylemin evet e, mutlak karşılık verilmesi veya tırnak içinde intikam alınması gereken bir eylem olarak yorumlanıyor. Fakat arka planda bir de bu boyutu var. Yani böylesi sekiz noktada yaklaşık beş bin kişiyi hedef alabilen böylesi bir eylem nasıl gerçekleştirilebilir bir örgütsel güvenlik açığı olmadan? Bence bunun üzerine daha fazla odaklanacaktır Hizbullah diye düşünüyorum.
Ki bunu bölge kaynakları İsrail'in Lübnan'a karşı kara harekatı öncesi bir ön söz, bir ön eylem olarak yorumlayanlar var.
Hı hı.
Böyle bir kara harekatı ya da kara saldırısı daha doğrusu mümkün mü?
Hı hı.
Sahadaki durum buna elverişli mi hocam?
Şöyle olabilir belki e, İsrail, Hizbullah'a yönelik ya da Lübnan'ın güneyine yönelik bir kara e, harekatı konusunda baştan beri çok çekinceli. E, bu sık sık gündeme getirildi, sonradan geri çekildi bu iddialar. E, çünkü Hizbullah'la bir kara savaşına girmeyi e, şu anki konjonktürde İsrail göze alamıyor. Çünkü bir yandan Hamas'la mücadele ederken e, bir yandan da ikinci bir cephe açıp e, bir de karşısına doğrudan e, Hizbullah'ı alması İsrail'i ciddi anlamda zora sokacaktır askeri e, anlamda. Dolayısıyla e, ben burada biraz daha farklı bir e, yorum getirmeyi e, daha uygun buluyorum. E, İsrail aslında burada kara harekatından ziyade Hizbullah'a bir anlamda şu mesajı da verdi. Kara harekatına gerek duymadan gayet sistematik, planlı bir şekilde elimdeki elektronik harp imkanlarını, siber harp imkanlarını kullanarak sana büyük bir zayiat verdirebiliyorum. Aslında bu mesajı da vermiş oldu. Dolayısıyla bir kara harekatının öncüsü, habercisi gibi yorumlamak belki doğru olabilir. Yani kara harekatının öncesinde böyle bir operasyonla örgütün önde gelen isimlerini, işte yüksek düzeyli komutanlarını ortadan kaldırarak kara harekatına daha uygun bir saha yaratmak gibi yorumlanabilir ama ben az önce bahsettiğim ihtimalin daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Göze alamıyor bilir diyorsunuz.
Yani kara harekatını başlatıp buradaki maliyeti göze almak yerine hem kara harekatının Hizbullah üzerinde yaratacağı psikolojik e, yıkımın on katı daha fazla bir yıkım yarattı şu an bu, bu durum. E, çünkü bir e, tırnak içinde bir baskın, bir sürpriz saldırı gibiydi aslında bu. Ciddi bir psikolojik yıkım yarattı. Siz Hizbullah'a yönelik bir kara harekatıyla bu psikolojik yıkımı yaratamazdınız örneğin. Çünkü orada Hizbullah'ın da e, cephede başarıları olacaktı muhakkak ki. Dolayısıyla buradaki o psikolojik üstünlük dengesini sağlayamayacaktınız. Ama şu an psikolojik üstünlük tamamen İsrail'e geçmiş durumda örneğin.
Ee, peki hocam biz ne ders çıkaralım? Şimdi biz de e, savunma sanayisi yerlileşen, millileşen hızla e, bu ülkelerden biriyiz.
Hı hı. Evet.
Hatta belki de en ileriyiz bu aşamada, hızlıca bu adımları attık.
Evet.
Ancak yerli ya da millileşemediğimiz sektörler de var. Ar-Ge neden yapalım ki?
Evet.
Ar-Ge'ye bu kadar para harcamayalım. Daha ucuzu dışarıda var, oradan alsak daha uygun değil mi diye düşüncelerle belki yetmişlerden beri böyle bir düşünce de vardı.
Evet. Evet.
Daha ucuzu varken neden telefonu biz yapalım ki soruları vardı.
Evet. Maalesef.
Şimdi Bu yeni harp ya da yeni terör şeklinin de e, ülkelerin güvenlik doktrinini de etkileyeceğini düşünüyorum ben.
Hı hı, hı hı.
Sonuç itibariyle bizde de hepimizin elinde bir cep telefonu var.
Tabii, tabii.
E, bizim gibi askeri yetkililerin de, devletin yetkili kademelerinde de bu telefonlar, bu cihazlar kullanılıyor.
Muhakkak. Hı hı.
E, nasıl önlem almalı? Türkiye'de böyle bir e, risk var mı demeyeceğim ama her, her, her ülkede risk var gibi görünüyor ama biz ne yapmalıyız?
Tabii, tabii. Ee, şöyle aslında e, biz e, iki kat daha fazla risk altındayız. Öyle söyleyebilirim, öyle ifade edebilirim. Çünkü bir, e, devlet kaynaklı riskler var önümüzde. Yani bu bahsettiğimiz siber e, savaş imkanlarının, elektronik harp imkanlarının bir devletler tarafından kullanılma ihtimali var. Bu risk var önümüzde. Bir de devlet dışı aktörler tarafından da biz tehdit altındayız. Yani P K K olabilir, FETÖ olabilir ya da diğer farklı aktörler olabilir bölgemizde.
Tabii bir terörle mücadele ediyoruz.
Evet, bir de devletlerle tabii.
Bir de bizi istemeyen devletler var.
Dolayısıyla bizde iki kat fazla risk var. Çünkü her iki aktör grubu da bunu kullanabilir. Yani bunu terör örgütleri de öğrenen örgütler oldukları için, kendilerini geliştiren yapılar oldukları için bir zaman sonra terör örgütleri de bu teknolojiyi kullanabilirler. Dolayısıyla bizim burada aslında bahsettiğiniz gibi o...
Ha mesela e, bu güzel bir konuya parmak bastınız. Biz mesela DAEŞ'in, P K K'nın İsrail'le ya da Mossad'la olan ilişkilerini biliyoruz.
Evet, evet.
Bu açık açık kamuoyu, açık e, kaynaklara yansıyan bilgiler.
Hı hı, hı hı.
E, hiç de gizlenmeyen bilgiler. Bu teknolojiyi bu terör örgütlerine verebilir mi?
E şöyle bir örnek, son yakın zamandan bir örnek verelim. İran'ın K Y B üzerinden P K K'ya İHA e, teknolojisi, drone teknolojisi veya dronlara karşı savunma teknolojisi verdiğini artık görüyoruz. Hepsi aşikar, aleni şekilde ortada. Bunun İsrail tarafından gelmeyeceği veya gelmediği e, kesin değil. Yani burada net bir şey söyleyemeyiz, emin olamayız bu konuda. Dolayısıyla bu örgütlerin her birinin e, patronajları e, çok kısa zamanda değişebildiği için e, buna Yunanistan'ı da dahil edebilirsiniz, İsrail'i de dahil edebilirsiniz, İran'ı da dahil edebilirsiniz. E, zaten şu an aleni şekilde işleyen Amerika'yı hayli hayli dahil edebilirsiniz. Dolayısıyla e, burada bahsettiğim gibi hem devletlerden böyle bir şey gelebilir bize karşı, hem de devlet dışı aktörler vasıtasıyla böyle bir şey e, yapılabilir. Biz e, terörle mücadele doktrini bağlamında fiziki mücadeleye odaklandığımız kadar artık yeni teknolojilerin, hibrit teknolojilerin terör örgütleri tarafından e, kullanılmasına da odaklanmalıyız. Yani e, artık terör örgütleri klasik anlamda e, sadece silahlı saldırı, bombalı eylem gibi eylem türlerine yönelmiyorlar. Artık onlar da bir bakıma kendi örgütsel kapasitelerini geliştirerek Hem hayatta kalma imkanını sağlıyorlar hem de daha fazla sansasyon yaratacak eylemler gerçekleştirebiliyorlar. Mesela düşünelim, Lübnan'da gerçekleşen bu eylemin, bu türde bir eylemin Türkiye'de P K K veya DAEŞ eliyle gerçekleştirilip gerçekleştirilmeyeceği konusuna yoğunlaşalım örneğin. Böyle bir siber saldırı kapasitesinin imkanının belli ülkeler tarafından transfer edilmesi sonrasında böyle bir eylem gerçekleşse ne yaparız? Veya böyle bir senaryoya karşı hazırlığımız var mı? Keza bu örgütsel boyutu farklı bir devletten bize yönelebilecek olan böylesi bir saldırıya dair bir hazırlığımız var mı? Bir senaryo çalışmamız var mı? Bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani evet, savunma sanayinde yerlilik, millilik vurgusuyla çok güzel atılımlar yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. Yapılması da gerekiyor, arttırılması da gerekiyor bahsettiğiniz gibi. E, fakat bu boyutların da ele alınması gerekiyor. Yani sadece araçsal e, üretim boyutunda değil, e, bu işin savunma sanayinin doktrin boyutunda da. E, kesinlikle, kesinlikle.
Yazılım, teknoloji, Ar-Ge bunların tamamına ağırlık verilmesi gerekiyor zaten.
Yani evet, e, pek, pek çok farklı alanda teknolojik e, kapasite üretimimiz ciddi bir seviyeye ulaştı. Bunları ihraç ediyoruz diğer ülkelere de, evet. E, fakat bir de bunun yanına bunların nasıl kullanılabileceği, bunların hangi stratejik amaçlarla kullanabileceğine yönelik doktrinin patentinin de bizim olması gerekiyor. Zaten bizim tarihten beri en büyük eksikliğimiz budur. Yani e, bir stratejinin, bir doktrinin, bir fikrin patentini e, alamıyoruz ne yazık ki anlatı geliştirme bağlamında. E, fakat fiziki güç anlamında, e, araçsal kapasite anlamında ciddi bir noktaya ulaşıyoruz. Fakat doktrinin patentini geliştirme konusunda e, bir stratejiye ulaşamıyoruz. Şundan, e, şunun da örnekleyeyim, yani bunu daha somutlaştırmak adına. Örneğin bir Gerasimov doktrininden bahsediyoruz. Örneğin ta tarihten bir örnek verecek olursak Eisenhower doktrininden bahsediyoruz. Bunların hepsi belli e, askeri araçların, taktik ve stratejilerin nasıl, ne yönde kullanılırsa başarı sağlayacağına dair tarihsel örneklemler, tecrübelerden süzülmüş, derlenmiş e, fikir bütünleri, strateji bütünleri diyebiliriz. İşte aslında bizim artık Türkiye'nin geldiği bu aşamada, savunma sanayi bağlamında geldiği bu aşamada işin doktrin kısmını da ihraç edebilen bir ülke haline gelmesi lazım. Mesela İran bunu yapıyor işte, asimetrik e, kapasite, mozaik savunma, doktrini gibi farklı Kavramsallaştırmalarla bunu dünyaya pazarlıyor. Keza Batı ülkeleri yine aynı şekilde ya da Rusya. Artık Türkiye'nin de bu seviyeye ulaşması gerekiyor. Kendine has, kendine ait, kendisinin geliştirmiş olduğu bir strateji ve doktrini dünyaya duyurabilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu aynı zamanda bir caydırıcılık unsuru da taşıyor. Örneğin şununla da bitirelim. Konumuz zaten İsrail olduğu için şu an çok sık tartışılıyor mesela Ahtapot doktrini İsrail'in mesela. Buna benzer artık bizim de Türkiye ile de anılacak olan bir doktrin ve strateji geliştirmesi gerekiyor Türkiye'nin. Neden? Bu bahsettiğim gibi ilk başta bir caydırıcılık unsuru. Yani bahsettiğimiz aktörün, ülkenin böyle bir yaklaşımı söz konusu. Dolayısıyla bu aktöre yönelik girişebileceğimiz, bu aktöre karşı girişebileceğimiz bir eylem sonuçları itibariyle bize bu maliyetleri doğurur şeklinde bir algının tesis edilmesi gerekiyor. Bahsetmek istediğim buydu. Dolayısıyla savunma sanayinde araçsal kapasite ve üretim kapasitesinin yanına e, doktrin üretimini de eklersek e, burada esas e, caydırıcılığı yakalarız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Ben Yakup Aslan, konuğumuz Doktor Çağatay Balcı'ydı. İsrail'in e, Lübnan'da gerçekleştirdiği çağrı cihazlı saldırıları değerlendirdik. Sahada neyin habercisi olacağının yanıtlarını aradık. E, biz ne ders çıkaralım sorusunun da yanıtını vermeye çalıştık. E, bir dahaki röportajda görüşmek dileğiyle C G T N Türk'te kalın, esen kalın.